Belki de bu ömrümüzün son cuması. Kaç cuma geldi geçti hayatımızdan ama biz kaçını gerçekten değerlendirebildik? Rabbimiz cuma gününü bize rahmet kapısı olarak verdi. Bugün kalplerin arındığı, duaların geri çevrilmediği, meleklerin saf saf dizildiği bir gün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Cuma günü üzerinde güneşin doğduğu günlerin en hayırlısıdır. Öyleyse bu fırsatı kaçırmamalı. Kalbimizi afla, dilimizi duayla, ellerimizi semaya kaldırmak lazım. Unutma, bir gün gelecek, belki de bu dünya üzerinde son kez cuma namazına gideceğiz. O yüzden bugünün kıymetini bilelim. Ya Rabbi, bu mübarek cuma hürmetine günahlarımızı bağışla. Kalplerimizi imanla dirilt. Ailemize huzur ver. Sağlık, sıhhat, afiyet ikram eyle. Bizleri sevdiklerinin arasına kat. Cumamız mübarek olsun.